Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Putin, Kadirov'u Rusya'nın savunma bakanı mı yapacak? Ramazan Kadirov, yaptığı açıklamada Rusya lideri Vladimir Putin'in bugün, 5 Ekim doğum günü sebebiyle kendisini aradığını söyledi. Kadirov, Putin'in doğum gününü kutladığını, ayrıca kendisini Albay General rütbesine terfi ettirdiğini açıkladı. Albay General, General Polkovnik rütbesi Rus ordu sisteminde yer alan bir rütbe. Bu rütbe 3 yıldızlı generallere verilen bir isim ve NATO sistemindeki Kor General rütbesine tekabül ediyor. Ancak Rusya'da Kor General rütbesinin 2 yıldızı bulunuyor ve Kor Generaller Albay General rütbesinin altında yer alıyor. Albay General rütbesinin üzerinde yalnızca 2 rütbe bulunuyor. En üst kıdemli rütbe Mareşal iken, ikincisi ise Ordu Generali rütbesi. Bu rütbe de Orgeneral rütbesine tekabül ediyor. 46 yaşındaki Kadirov'un bu denli üst düzey bir rütbeye yükselmesi çeşitli söylentileri de beraberinde getirdi. Kadirov 2020 yılının Temmuz ayında Tümgeneral, Mart 2022'de ise Korgeneral rütbesine terfi ettirilmişti. Özellikle Kadirov komutasındaki Çeçenlerin Ukrayna Savaşı'ndaki rolü Kadirov'un popülaritesini artırmıştı. Savaşın şiddetli bir destekçisi olan Kadirov, Rus bürokrasisindeki birçok ismi eleştirilerle hedef almıştı. Rus lider Putin'in Ukrayna'daki kayıpların ardından birçok üst düzey generali ve kurmayı sorumlu tutarak görevden aldığı biliniyordu. Bu kapsamda kendisine sadık isimlerden Kadirov'u terfi ettireceği ve Kadirov'un güvenlik kademelerinde hızla yükseleceği belirtiliyordu. Kadirov, geçtiğimiz günlerde de Ukrayna'ya nükleer bomba atılması çağrısı yapmıştı. Bölge kaynakları, Kadirov'un yükselişinin devam edeceğini ifade ederken, Putin'in kendisini savunma bakanı yapabileceği iddialarını da dillendiriyor. Rus uzmanların bazılarına göre, Kadirov, Rus devletinin güvenlik kanadını kontrol etme arayışında. Bunun için henüz oldukça erken olduğu düşünülse de, özellikle Ukrayna Savaşı'ndaki rolü ve Kremlin'deki bazı isimleri hedef alan iddiaları sonrasında, Kadirov'un nihai amacının bu olduğu öne sürülüyor. Bu paralelde Kadirov'un, sadece Çeçenistan içerisindeki etki alanını genişletmek ve tüm Rus devleti için yetkin bir figür olmak istediği belirtiliyordu. Rusya Ukrayna'da başarısızlığa uğradıkça, Kremlin içerisindeki tartışmaların da artacağı tahmin ediliyordu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.